Ayrıldığı milli boksör sevgilisi tarafından önce dövülen sonra bıçaklanarak öldürülen genç kızın yüreği yanık annesi konuştu. Evladının yaşadığı cehennemi anlattı. Onu öldüren cani ile ilgili çok ama çok çarpıcı iddialarda bulundu.
Oy katil, oy katil, sen nasıl kızımı parçaladın katil?
Evladını önce dövüp sonra bıçaklayarak öldüren katile böyle seslendi.
Kızı rahatsız ediyordu, tehdit yapıyordu. Arkadaşları bana söyledi. Para alıyormuş zorla.
25 yaşındaki Zeynep Şenpınar hayat dolu bir genç kızdı. Ayrıldığı milli boksör sevgilisi Selim Ahmet Kemaloğlu'nun barışalım teklifini kabul etmedi, acımasızca katledildi.
Yani yerde hiçbir zaman kalmasın. Kalemleri kaldı masalarda, kitapları kaldı masalarda. Ben nasıl gideceğim, onun kanını toplayacağım.
Zeynep'in Kahramanmaraş'ta yaşayan annesi Arus Şenpınar korkunç bir iddiada bulundu. O cani kızımın parasını alıyormuş dedi.
Arkadaşı bana telefon etti. Dedi bütün kızın üzerindeki parayı almış dediler.
İddiasına göre Zeynep'e ailesinin gönderdiği tüm para ve ziynet eşyaları da onu katleden eski sevgiliye gitti.
Kızımın künyesi vardı, 4 tane bileziği vardı. Neredeler bunlar? Abileri 20 gün önce 1000 euro gönderdiler. Bu 1000 euro nerede? Ben adalet istiyorum. En büyük ceza istiyorum. Oy vallahi ellemeyin beni.